Günaydın, günaydın, günaydın. Mutlu haftalar diliyorum. Bugün müjdeler alacağınız çok güzel bir gün olsun diyerek stüdyomda konuğuma dönmek istiyorum. Bugün stüdyo konuğum fiziksel tıp rehabilitasyon uzmanı Doktor Sedat Öztürk. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyim, bomba gibiyim hatta.
Çok sevindim.
Nasıl gidiyor hayat diyeceğim. Sağlık konuşacağız değil mi?
Evet, evet, bel ağrıları.
Ama bugün karşınızda sağlıklı biri var dediniz biraz önce biz sohbet ederken.
Hı hı.
Dedim ki ben de hocama çok sağlıklı değil, bel ağrıları çeken biri var. Hiç zorluk çekmeyeceğiz.
Hı hı.
Hemen soralım, bel fıtığı nedir?
Evet. Şimdi bel fıtığı insan omurgasında 33 tane omur kemiği bulunmaktadır. Bunlardan 5 tanesi de belde bulunmaktadır. Şimdi bizim insan omurgasının öne, arkaya, sağa ve sola hareketli olmasını sağlayan vücudumuzda kıkırdak dediğimiz disk yapıları bulunmaktadır. Bu disk yapıları omuriliğe doğru veya sinir kanalına doğru herhangi bir taşma yaptığında bel fıtığı ortaya çıkmaktadır. Kabaca bel fıtığı budur.
Peki o taşma niçin oluyor? Çünkü son zamanlarda ben de etrafımda herkesin belle ilgili bir sıkıntısı var.
Şimdi şöyle, evet, evet. Bazen doğuştan gelen omurgadaki bağların zayıflığına bağlı olarak oluşabiliyor. Veya günümüzde ofis çalışanlarında veya ağır iş yapan, evet, evet, uzun süreli oturma da bu riski arttırıyor.
Plaza çalışanları diyoruz değil mi?
Ağır yük kaldırdıktan sonra örnek veriyorum, oradaki disk üzerine ağır bindiğinde dışarı doğru taşıyor, sinire baskı yapıyor, öyle şikayetler ortaya çıkıyor.
Aslında bir nebze daha çok sanırım herhalde ağır bir baskı sonucu ortaya çıkıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden çok da dikkat etmek lazım. Yani ağır şeyler ani bir şekilde kaldırmamak lazım. Peki yanlış yapılan spor buna etki edebilir mi?
Evet, evet. Kesinlikle yanlış, özellikle
Onu hemen özellikle sormak istiyorum çünkü. Çünkü herkes hoca başında olarak çok aktif şekilde yapmıyor o sporu.
yanlış. Evet.
Kendi başına da yapan insanlar var. O zaman doğru yapmak lazım.
Doğru yapmak lazım. Bir de ısınarak yapmak lazım sporları. Ani hareketler bunun en büyük sebebi aslında. Mesela ev işlerinde de ani bir hastalarımız koltuk çektikten sonra oldu diyor veya bir şeyi kaldırıp bir yere koy, ani olarak yaptığında, yani orada her zaman yavaş, kontrollü bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Aniden. Tamam. Spora başlamadan önce kardiyoyu uzun tutalım lütfen.
Evet.